Samsun'da bir benzin istasyonunda çıkan yangını çalışan personel söndürdü. Olay Samsun'un Tekkeköy ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 55 ABP 035 plakalı aracın sürücüsü Onurcan K. yakıt almak için istasyona geldi. Yakıt aldıktan sonra kontağı çeviren sürücü aracı çalıştıramadı. Birkaç kez yaptığı denemeden sonra aracın motor kısmından dumanlar yükselmeye başladı. Dumanların yükseldiğini gören görevli personeller istasyonda patlama meydana gelmemesi için aracı arkadan iterek bulunduğu noktadan uzaklaştırdı. Yangının büyümesiyle çalışan personeller istasyondan yangın söndürme tüplerini alarak yükselen alevlere müdahale etti. Uzun uğraşlar sonucunda yangın söndürülebildi. Heyecan dolu anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olayla ilgili tahkikat başlatıldı.
Alev aldığını gördük. Arkadaşlarla beraber buraya gittik ve yangın tüpleriyle beraber bütün hep beraber söndürdük. Büyük bir tehlike atlattık. Arkadaşa geçmiş olsun diliyoruz.
İsim soyisim?
Hikmet Şimşek.
Hikmet Şimşek. Tamam.
Hikmet Şimşek. Ne yapayım abi? Alacaksa kardeşimiz daha bize.